Hiçbirisi çünkü ikisi de yakıp. <laughs> Yani aslında komik değil. SEVGİLİ kısmı değil, araba kısmı biraz sıkıntı. Metro kokuyor kokuyor. Ayrıca çok kalabalık. Şöyle arabam olsa efil efil gezsem. Ay SEVGİLİ olacak bir sürü ırdır dır dır dır. İkisi de olmadığı için cevap ver.
Ya bence SEVGİLİ çünkü arabanıza aşık olamazsınız ama sevgilinize hem aşık olabilirsiniz hem de binebilirsiniz dermişim.
Olunca konuşuruz.
<laughs> Ay çok rezilim. Ay gerçekten ne kadar kötü bir insan oldum ben. Ay, özür dilerim, bay bay.
Bak güzel kardeşim. Kesinlikle araba. Arabaya sabahtan akşama kadar binebilirsin. Arabanın baş ağrı derdi yok. Ama bir kıza sabahtan akşama kadar binemezsin. Sana bindirtmez. 3-4 tane araba alabilirsin. Ama 3-4 tane SEVGİLİ yapamazsın. Adamın götünü siker. Bu yüzden
Aynı adamlar var. Otururken böyle arabalarını izliyorlar. Aman tümsek, aman yeni yıkattım ya. Baştaki adam kelimesi için özür dilerim. Bir de böyle bir laf sokma şekli var. Ne yapsın, ne yapsın? Millet Audi'ye binerken SEVGİLİ mi yapsın? Passat mı çeksin? İşte o da onu pompişliyor. Pompiş derken ya benzinciye götürüyor. İşte benzin, müzik.
Benim abim arabasına aşık bir adam ve yengem bir gün bu durumdan şikayet edip arabam mı ben mi diye sordu ve benim odun abimden çıkan kelimeler şu: Senin için arabamı, arabam için dünyayı yakarım. Ya şöyle sevinmedik ya. Şöyle sevinmedik.
Bence SEVGİLİ arabam. Gerçi henüz olmasa da ikisi de. Araba büyüktür SEVGİLİ. Hem daha sadık kalıyorlar vergisini falan ödeyince.
Ne sevgi ne araba. Biz zengin bebeleri. Bizce jet.
Bence de jet.
Sence?
Bence de sence.
Sence de bence.
Bence de sizce.
Bizce jet. Çok fakirsiniz. Keşke ölseniz. İşkileri günler.
Tabii ki de SEVGİLİ. Değil. Araba yani. <laughs> Ya ben SEVGİLİ mevgili istemiyorum. Arabam olsa yeterlidir yani. Araba seven kızlar takipleşelim.
Ya kızım mızım deyip adını Alev koyup kaputu falan öpen var ya.
Arabam var.
<laughs>
Oy kurban olayım. Oh.
Ya komik ya.
Hanimiş kızım ah ye.
Neyse ya, saçım nasıl?
Kimse kusura bakmasın, ben bu soruya sevgilim demem.
Olmuş mu?
Benim gül gibi arabam var. Arabamın yanına usulca yaklaşıyorum. Gezmek isteyen arkadaşlar varsa bu güzel havada dolaştırabilirim. <laughs> Araba benim değil. Fani dünya abi, SEVGİLİ çok değerli yani. Bunlar çünkü vazgeçilmez.
Yani arabam olsaydı tabii ki arabam. Sevgilim de olmadığı için ikisi de değil. Ne yapacağız şimdi? <laughs>